Evet değerli Kahramanmaraşlar, bayramın üçüncü günüyüz. Son, son günündeyiz. Buruk bir bayram yaşıyoruz. Kahramanmaraşlı Elbistan'ın Alişar ilçesin, mahallesinden olan Bahattin abimizin Cumhurbaşkanı'na olan sevgisini e, gidip orada onu desteklemek için bugün yaya olarak Ankara'ya yolculuğa çıkıyor. E, Bahattin abimizi bir tanıyalım. Cumhurbaşkanı olan sevgisini biz biliyoruz. Herkes biliyor. Bu zamana kadar e, desteğini esirgemedi. E, abicim önce biz sizi tanıyalım.
Evet. İsmim Bahattin Kahraman, altmış iki yaşındayım. Bir kurumda çalışıyordum. Kurumda tabii siyaset yapamıyorduk ama şimdi emekli oldum. Cumhurbaşkanımıza desteğimiz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu günden beri içimizde bir sevgi var. Daha önce çimlerle ismini de yazdım. Ama kısmetle bugün de şimdi daha büyük bir destek vermek amacıyla çorbada tuzum olsun diyerekten Kahramanmaraş'tan yaya olarak Ankara'ya elini öpmeye gidiyorum. Dünya malı bir isteğim de yok. Sadece kamuoyunda bir destek amaçlı yürüyüşe çıkıyorum. Düşmanlarımız çok. Bize çamur atıyorlar ama biz vurdum duymaz olamazdık. Çorbada bir tuzum olsun hesabı. Hani Urfa'da Nemrut ateş yakıp İbrahim Aleyhisselam ateş atınca karınca yola çıkınca sen bu ayakla mı demişler de. Karınca demiş ki karınca kaderince benim de tarafım belli olsun. Ben de tarafımı belli etmek için Cumhurbaşkanımıza on gün bir yolda devam edip bu sesimi duyurmak için yola çıkmış bulunuyorum. Allah inşallah muvaffak eyler, nasip olur. Kısmet neyse o olur. Bu yolda yürümeye karar verdim. Kendisi için bir de şiir yazdım.
Evet, onu okuyabilir miyiz acaba?
Okuyalım.
Ayrıca bir projeniz olduğunu Cumhurbaşkanımıza.
Evet, ayrıca bir de projem var. Şiirden önce onu da bir göstereyim.
Bu Elbistan'ın Alı, Alişar köyü
Alişar Köyü'nde bu kendi çizdiğim bir proje.
yerleşim projesi.
Yerleşim projesi, kentsel dönüşüm. Bunu da Cumhurbaşkanımıza rica edeceğim. Başka bir dünya malı isteyen, kendi şahsıma ait bir isteğim de yok yani. Sadece niyetim elini öpmek ama projemi de göstereceğim, rica edeceğim.
Destek bekle, destek isteyeceksin.
Destek için, evet. Şimdi de şiirimi okuyayım. Kendim yazdım, kendim okuyorum. Çıktım Ankara yoluna, gerçek duyamam yalana. Selam Başkan Erdoğan'a, elin öpmeye gidiyorum.
Çorbada bir tuzum olsun. Giderim duymayan duysun. Dünya liderine selam olsun. Elini öpmeye gidiyorum. Davos'ta Van Bilit dedi. Dünya beşten büyük dedi. Tüm Müslümanların umudu, elini öpmeye gidiyorum. İyi niyetli hep yapıcı. Seçelim de taksın bak tacı. Hem hocadır hem de hacı. Elini öpmeye gidiyorum. Maraş'tan çıkıyorum yola. Yorulursam veririm mola. Tayyip Erdoğan gibi kula elini öpmeye gidiyorum. Erdoğan bir dünya lideri. Her zaman hedefi de ileri. Benim çok sevdiğim biri, elini öpmeye gidiyorum. Kıssalar da çok seviyorum. Ömrüm ona veriyorum. Kısmet ise de geliyorum. Elini öpmeye gidiyorum. Hastaneler yaptı saray. İhmal etme. Bir oy bir oy. Sonra demeyelim ki vay vay. Elini öpmeye gidiyorum. Söylenmeyin fasır fısır. Olmayın bak batıya esir. Paradan tam altı sıfır. Elini öpmeye gidiyorum. Hani çantalı I M F, Müslümanlar gelin safa. Yeter bak çok çektik cefa. Elini öpmeye gidiyorum. Her taraflar dolmuş mafya. Bizler birleşelim tek safta. Bakın açıldı Ayasofya. Elini öpmeye gidiyorum. Yerli savunma sanayi, bunu görmeyenler enayi. Bakın titretiyor dünyayı. Elini öpmeye gidiyorum. Köprüler süzülür boy boy. Hızlı tren döşendi ray. Ankara'da Beyaz Saray. Elini öpmeye gidiyorum. Yaya olarak çıkıyorum yola. O günde o günde gündemde kala, on günde gündemde kala, Erdoğan'a destek ola, elini öpmeye gidiyorum. Yürüyeceğim bak bunca yolu, bakın yapıldı gemi Anadolu. Allah'ın bir sefil kulu, elini öpmeye gidiyorum. Dostlar gelin beni kırman, oyları başka yere vermen. Bakın uçuyor kızıl elma, elini öpmeye gidiyorum. Bahattin'im çok sevdim, çimlerde de ismini yazdım. Dün gece rüyamda gördüm, elini öpmeye gidiyorum. Allah nasip ederse. Bir de ufak bir şeyim var, sıkıntım. Kahramanmaraş'ta siyaset yapan bazı arkadaşlar, ismini vermeyen bağımsız bir adayın medyada bir yazısını okudum. Kahramanmaraş'a Mersin Gaziantep istikametinde hızlı tren onaylanmış, Maraş'a düşmemiş. Arkadaş, Nasrettin Hoca pazara gider, bakar papağan satıyorlar, sorar. Kaç akçe? Papağan üç akçe derler. Hoca efendi de der ki ya benim hindi daha büyük, çok para eder, gider hindiyi getirir pazara. Hoca hindi kaç para derler? on akçe. Ya hocam hindi hiç on akçe eder mi? Deyince Ya koskocaman hindi niye etmesin? Küçücük kuş on akçe, üç akçe ediyor da hindi niye etmesin on akçe deyince hoca efendi bu konuşur demişler. Hoca da demiş ki bu da düşünür. Arkadaş Maraş'a hızlı tren gelmez. üç yüz elli kilometre hızla giden tren Maraş'a nasıl gider? Mantıklı olacak. Çamur atıyorsan izi kalsın. Çamurlu baş tacım çamur atana ama yerinde atarsa sevinirim. İsmini de vermeyeceğim. Kendisi biliyor, duyar inşallah.
Peki buradan Bahattin amca, Cumhurbaşkanımıza söylemek istediğim bir şey var mı? Şimdi yaya olarak Ankara'ya gitmek demek her baba yiğidin harcı değil.
Evet. Ya mutlaka tabii içimde saklı olan bazı şeyler var.
Yok yani buradan siz gitmeden
Ama kamuoyuna da şunu söyleyeyim. Bazı hatalar var. Gözle görülür şekilde yanlışlar var.
yanlışlar yan
Bunların da düzelmesi için hani padişah vezirine demiş ki senin görevin çarşıya git, olan durumu bana akşam rapor et. Vezir her gün çarşıya gidermiş. Akşam dönünce de bir şey yok. Bir gün bakmış çarşıda bir tane oynayan var. Akşam demiş padişahım değişiklik yok ama bir tane bir adam oynuyor kendi başına. Padişah zararı yok demiş. İkinci gün iki kişi oldular padişahım oynayan, üç kişi oldular derken bir gün vezir iniyor ki çarşıya on kişi oynuyor, kalanlar da alkış tutuyor. Ne hal diyor? Ya padişahım durum bakayım ne oldu? Böyle böyle on kişi oyun, oyun oynuyor, kalan da alkış diyor. Padişah eyvah diyor. Demek ki sıkıntı var. Kendimize çeki düzen verek diyor. Halk dayanamaz oldu. Biz de artık dayanamaz olduk. Cumhurbaşkanımda sıkıntı yok.
Evet.
Dört dörtlük ama
Vekillerin Kahramanmaraş'ı temsil edeceğini düşünüyor musun?
Kahramanmaraş'ta işte ben ona inanmıyorum. Değişmiş ama yenilerini de pek tanımıyorum.
E, tanımadığı, tanımadığı insanlara kim oy verir?
İnşallah işte işte tanıyan var. Herkes herkesi tanıyamaz. Şimdi bir adam her adama iyi olmaz, her adama da kötü olmaz. Onun için ben yine de değişti. Şimdi bak eşeğin kuyruğunu kesme, kesen biri der ki uzun olmuş, biri dermiş kısa olmuş. Muhakkak bahane uydururlar. E şimdi vekiller iş yapmıyor dediler. Sil baştan değiştirdi Cumhurbaşkanım. E bu sefer de değiştirdi diye eleştiriyorlar. Eleştiriyi durduramayız.
Evet.
Allah hakkımızda hayırlısını versin.
Tamam, buradan yayan olarak şimdi yola çıkacaksın.
Evet. Evet.
Siz varmadan Cumhurbaşkanımıza bu biz görüntüleri paylaşacağız.
Evet.
Buradan Cumhurbaşkanımıza yani oraya gittiğinde görüşebilecek misin? Görüşmek istiyor musun? Onunla ilgili bir söylemde bulunur.
Ben rüyamda nasıl gördüysem onun şahsını da göreceğime inancım tam. Beni buradan oraya kadar yürüyüp de beni görmemezlik etmeyeceğine, onun sağduyusuna güveniyorum. Hani vezir vezirliğini yapsaydı, ben beş yıl oldu çimlerle ismini yazdım televizyonlarda. Ben Cumhurbaşkanımın o görüntüleri görmediğine inanıyorum. El altından göstermediler. Çevresindekilerde şikayetçi var, onları dile getireceğim.
Cumhurbaşkanımıza benden de çok selam söyleyin. Allah yolunuzu açık etsin.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Şimdi ya Allah Bismillah deyip yolumuza düşelim Tuğan Bey.
Tamam.
Allah'a emanet olun. Maraş size teslim. Dönüşte görüşürüz.
Evet. Şu projeni unutma.
Ha, projemi de alayım.
Projeni unutma. Suyunu al. Allah yolunu açık etsin.
Evet, Doğan Haber, Güven Haber takipçileri bizi izlemeye devam edin. Allah yolunu açık etsin.
Teşekkür ederim.